Bugün sizlere Sherlock Holmes gibi Düşünmek kitabından bazı e, detaylara gireceğim. Detaylardan bahsedeceğim. Bu kitapta iki tane olaydan bahsediyor. Biri Watson sistemi. Watson sisteminde düşünmeden hareket etmek, aynı anda birden fazla ilgi odağı ve alışılagelmiş yoldan gitmek. Sonuç nedir arkadaşlar? Verimsizlik. Sonuç nedir? Kalitesizlik. Sonuç nedir? Başarısızlık. Bir de Holmes sistemi var. Holmes sisteminde düşünerek hareket etmek, olaylar karşısında düşünerek karar vermek, odaklanarak karar vermek, tek ilgi odağı, aynı anda tek ilgi odağı. Sonuç nedir? Verim, başarı, kalite. Evet. Hayattaki başarıyı yakalamak adına bu iki sistemden hangisini tercih edeceğiz? Holmes sistemini. Kitapta diyor ki, Gilbert'in kendi de iki bin iki yüzden fazla sayıdaki bir grup yetişkinin gündelik yaşantısını iPhone uyarılarıyla takip ederek onlardan nasıl hissettikleri, neler yaptıkları, bu uyarıları aldıkları sırada meşgul oldukları işin dışında bir şey düşünüp düşünmediklerini rapor etmelerini istiyor. Ve sonunda ne keşfetti biliyor musunuz? Sırf insanların yaptıkları işin dışındaki şeyleri yaptıkları işleri düşündükleri kadar, tam olarak söylersek zamanın yüzde kırk altı virgül dokuzu kadar sık düşündüklerini değil, aynı zamanda yaptıkları işin de bir öneminin olmadığını keşfetti. Meşgul oldukları aktivitenin görünürde ilgi çekici, bağlayıcı, sıkıcı veya saçma olması bir etken değildi. Gözlemci bir zihin, dikkatli bir zihin, hazır bir zihindir. Dalıp giden bir zihin değildir. O sırada hangi işle meşgulse ona kendisini vermesini bilen bir zihindir. Watson sisteminin her şeyi yapıp her şeyi görme çabası içinde deli gibi oradan oraya koşturmasına izin vermek yerine Holmes sisteminin öne çıkmasını olanak sağlayan bir zihindir. Sadece yazılarına odaklanmak için e-postasını ve internetini her gün iki saat devre dışı bırakan bir psikolog tanıyorum. Bence insanın kendine zorla uyguladığı bu disiplin ve uzaklıktan alınması gereken çok fazla ders var. Kendi adıma konuşuyorum. Keşke bu yaklaşımı daha sık sergileyebilseydim. İnsanların üç gün boyunca bir ormanın içinde tamamen internetten uzak kalması durumunda ne olacağını göstermek isteyen bir nörobilimcinin yakın zamanda ortaya koyduğu deneyin sonuçlarına bir bakın.
Yaratıcılık, düşünce berraklığı, beyindeki birçok sistemin tazelenmesi. Üç günlük bir orman gezisi hepimizin karşılayabileceği bir lüks olmayabilir. Ama belki, sadece belki ara sıra birkaç saat ayırmayı becerir ve bilinçli bir karar alırız. Bu da odaklanmak.